Arkadaşlar merhaba. Biliyorsunuz e, Memefi Airdrop'u bu ay listelenecek. Hani bu ay airdrop'u yapacaklar. Resmi olarak da o şekilde açıklandı. Ve Notcoin'den sonra e, ki Notcoin kullanıcılarına yüzde yüzünü vermişti airdrop olarak. Memefi de bunun yüzde doksanını verecek. Yani hiç de kötü bir rakam değil. Hatta Notcoin'den sonra belki de e, en karlı airdrop Memefi olacak. E, airdroplardan birisi Memefi olacak. Ekstra Memefi artık bu ay listeleneceği için bir de skin özelliği getirdi. Ee, hem yeni başlayan arkadaşlarım için de etkili bir özellik. Daha rahat bir şekilde puan kasabilirsiniz. Ki aşağıya bırakmış olduğum Telegram kanalımıza da kesinlikle katılın. Orada hem birden fazla girdiğimiz birçok airdrop var. Hem de MemeFi'de günlük kazanabileceğiniz puanlar var. Belirli işte rakamları işte uygulama üzerinden girerek. O yüzden kesinlikle de Telegram kanalıma katılın. Şimdi MemeFi'ye airdrop, airdrop günü e, Ethereum Linea ağından bir deposit göndermemiz lazım claim etmek için. Hani bir dolarlık göndermemiz yeterli. Şimdi hem yeni başlayan arkadaşlarım için hem de eski arkadaşlarım için ufak bir uygulamanın kullanışından bahsedeceğim kısaca. Ondan sonra airdrop için e, claim tutarını nasıl O K X borsasından atarız onlardan bahsedeceğim. Öncelikle Memefi uygulamasına aşağıya bırakmış olduğum linkten giriyoruz. E, linke tıkladıktan sonra play diyorsunuz. Bu kullanmadığım bir hesap benim. E, sizin için, video için bunu şey yaptım. Karşı e, çekiyorum. İlk açtığınız zaman görevler bölümü size de büyük ihtimal gelecek. Alta tıklarsınız. Burası görevler bölümü. Biz geri diyelim. Şimdi uygulamaya girdiğiniz zaman böyle bir arayüz var. Ee, yeni başlayan arkadaşlarım için de şöyle söyleyeyim. Buradaki e, çıkan canavarı öldürmeye çalışıyoruz. Üzerine tıklayarak. E, aslında bunun detaylı videosu var. Hiç bunlarla zaman kaybetmeyelim. E, aşağıya bırakmış olduğum linkten detaylı videosunu izlersiniz. E, canavar da hemen öldü. Detaylı videosunu izlersiniz. E, uygulamanın kullanışıyla ilgili, arayüzüyle ilgili. Şu an hiç onlarla bahsetmeyeyim. Onun da aşağıya e, Telegram kanalıma onun videosunu yükledim. Atarım. Oradan detaylı şekilde videoyu izleyebilirsiniz. Biz nasıl cüzdan e, bağlayacağız ve nasıl e, depozito ücretini atacağız ondan bahsedelim. Öncelikle e, cüzdanı nasıl bağlayacağız? Bakın sağ altta wallet var. Wallet'a tıklıyorsunuz. Wallet'a tıkladıktan sonra böyle bir ekran gelecek. Create Wallet diyoruz.
Bunu kullanmayacağım. Hani boşuna kodları falan <laughs> almayın. Böyle bir kodlar gelecek. Tamam mı? Bu on iki tane kodu kaydediyoruz arkadaşlar. Hem şu sol üstten copy deyin. Bir not defter, e, telefonunuzun not defterine kaydedin. Hem ekran görüntüsünü alın. Hem de harici bir e, ajandaya e, bu kodları kesinlikle yazın. Çünkü telefonunuz kaybolur veya uygulamayı Telegram'ı silersiniz, tekrar kurarsınız. Bir daha bu kodlara ulaşamazsınız. Ha, telefonunuz açıkken tekrar kodlara ulaşabilmek için tekrar Wallet'a basayım. Create Wallet dedik. Tamam. Continue'sa basıyoruz. Kaydettin mi diyor. Evet, kaydettim. Ha, şimdi tekrar e, kodların sıralamasını istiyor benden. Onları girmem lazım. Bakalım be. Hı. Tamam, şöyle bir ekran görüntüsü alalım bunu. Güzel. Şimdi ne diyor? Tamam, bitti diyelim. Bir saniye şuraya ben alayım arkadaşlar kodları. Çünkü o kodları girmemizi isteyecek bizden. Tamam, aldım. Ekran görüntüsünü aldık. Kodları kaydettin mi diyor. Evet diyorum. Şimdi sırasıyla yazıyoruz. İkinci sırada ne vardı? Salut vardı. altıya geldim. altıda ne vardı? Tolit vardı. sekizde Safe vardı. on ikide de Quill vardı. Sıralaması önemli. Continuous dedikten sonra böyle bir ekran gelecek. Böyle bir ekran geldikten sonra bakın burada Deposit yazıyor. Deposit'e tıklıyoruz. Deposit'e tıkladıktan sonra şuradaki ağ adresini kopyalıyorum. Kopyaladıktan sonra O K X'e giriyor. Ha, O K X, öncelikle O K X T R'ye girelim. Şimdi ikisini de kurmanız lazım. Çünkü hiç daha bu borsaları kullanmayan arkadaşlarım var ama Memefi airdrop'unu kullanıyor. O K X T R'ye giriyorum. Şimdi O K X T R'ye nasıl para atacağız? Arkadaşlar aşağıya bırakmış olduğum dediğim gibi iki linkten hem O K X T R'ye hem de O K X Global'e üye olursunuz. Üye olduktan sonra sıfırdan başlayan arkadaşlarım için bakın burası O K X T R varlıklar bölümüne giriyorsunuz. Varlıklara girdikten sonra yatır var. Yatırı tıklıyorsun. Yatıra tıkladıktan sonra T R'ye yatır var. T R'ye yatıra tıklıyorsun. Türk lirası yatıra. Buradan hangi bankadan göndermek istiyorsan Vakıf, Ziraat, Fiba Bank, Şeker Bankası, İş Bankası veya diğer bankaları da seçebilirsiniz. Diğer bankaları seçelim. Devam et diyorsunuz. Buradaki I B A N numarasına ve alıcı adına da O K X Teknoloji Anonim Şirketi. Şu yandaki iki tane rakama bakın, kopyaladığınız zaman direkt normal banka hesabınızdan bu I B A N'a ve bu kullanıcı adına para gönderiyorsunuz. Para gönderdikten sonra Türk lirası gönderdin, sonra alsat bölümüne giriyorsun. Alsat bölümüne girdikten sonra buradan ne yapacağız? Ee, atmış olduğumuz T L ile U S D T alacağız. İşte kaç T L attın? İşte yüz T L attın, doğru mu? Şuraya yüz yazalım.
Tamam. Hatta yüz değil yani bir beş yüz yazalım. Tamam. Diyelim beş yüz T L attım. Ne kadar ediyor? on dört dolar ediyor. Satın al diyelim. Ne kadardı? beş yüz aldım. Veya tamamını seçersiniz. Ne kadar T L attıysanız hepsine dolar alırsınız. Bakın beş yüz seçtim. Seçtikten sonra U S D T al dersiniz. Direkt alır. Limit emriyle alırsanız eğer emirler bölümünde kalabilir. Yani direkt piyasa emri deyin. Çok bir şey kesmez. Piyasa emri deyin. Ne kadar T L attıysan şunu full sağa çek. U S D T al de alır. Aldıktan sonra bunu şeye göndereceksin. Ee, O K X'e göndereceksin. Nasıl O K X'e göndereceksin? O K X'e giriyorsun. O K X hesabını da yine kurdun. Tamam mı? Sol alttan O K X'i seçtin. Şu sol üstte kare işareti var. Ona tıkla. Ondan sonra ismin var bakın. Barok yazıyor. Oraya tıkla. Tıkladıktan sonra bakın burada U I D var. U I D adresi. Bunu direkt kopyalayın. Kopyaladıktan sonra O K X T R'ye gelin. Yine varlıkları seçin. Buradan çeki seçin. Kripto çek deyin. Buradan U S D T seçin. Ve dahili transfer olarak gönderin. Bakın dahili transfer herhangi para kesmeyecek. Şu an O K X T R'den O K X Global'e gönderiyoruz. Anladınız mı? Buraya telefon numarası yazıyor. Alıcı seçim. Oraya tıklayın. Kullanıcı numarası U I D deyin. Şu kullanıcı numarası U I D'ye gelin. Yapıştır deyin. Tümü deyin. Ve göndere tıkladıktan sonra hangi maille ve numarayla üye olduysanız zaten oraya şey gelir. Kodlar gelir. Ee, bir dört gönder dersiniz. dört beş dakika bekledikten sonra O K X'e paranız yatmış olur. Geldiğiniz zaman varlıkları, toplam varlık değeri var. Orada görürsünüz. Şimdi nasıl e, MemeFi'ya Ethereum'u göndereceğiz Linea ağında. Alsat bölümüne geliyorsunuz. Bakın Alsat'a bir defa tıklayın. Tıkladıktan sonra tekrar Alsat'a tıklayın. Bakın burada e, vadeli işlemler var, kaldıraç işlemler var. Siz spot alsatı seçeceksiniz. Spot alsatı seçtim. Seçtikten sonra bir dolarlık göndermeniz yeterli şu an için. Ekstra bir şey olursa onu söylerim. Bakın toplam miktar U S D T yazıyor. Oraya tıklayın şuraya. bir yazın. bir dedikten sonra Ethereum al deyin. Aldıktan sonra bazen almayabilir çünkü limit emriyle aldım. Piyasa emriyle değil. Limit emriyle aldınız. Şurada emirler var bakın. Emirler bölümünde gözükür zaten o alıp almadığınız. Ee, yani almadıysa burada hala emir halinde gözükür. Aldığınıza emin olun. Aldıktan sonra varlıkları tıklayın sağ alttan. Varlıkları tıkladıktan sonra bakın çek bölümü var. Çeke tıklayın. Çeke tıkladıktan sonra şey deyin. E, kripto çek deyin. Kripto çek dedim.
Bakın burada E T H var. E T H, E T H'yi seçin. Zincir üstü on-chain çekimi bu sefer seçeceksiniz. Zincir üstü on-chain çekim dedim. Dedikten sonra Ethereum adresi var. Az önce nereden kopyalamıştık? Bakın. MemeFi'ye tekrar girdim. Ne yapıyorduk abi? Wallet var sağ altta. Wallet'a tıklıyorsun. Tıkladıktan sonra Deposit'e tıklıyorsun. Bakın şurada bir adres var. Onu kopyala diyorsun. Bakın kopyaladı. Sonra O K X'e geliyorsun. O K X T R'ye değil bak globale. T R'yi ben hiç paranız yoksa yeni kurduysanız nasıl para atacaksınız globale, onun için söyledim. O K X nereye geldim? Ee, globale girdim. Oradaki kopyaladığım adresi buraya yapıştırdım. Çekim ağını tıkladıktan sonra en alta gelin. Bakın burada Ethereum Linea yazıyor. Ethereum Linea. Ona tıklayın. Tıkladım. Sonra az önce ne kadar aldık? bir dolarlık Ethereum aldık. Tümü deyin. Göndere basın. Göndere bastıktan sonra arkadaşlar bu adrese güveniyorum ve çekim işlemine devam etmek istiyorum dersiniz. Devam et dedikten sonra mail adresinize ve e, cep numaranıza kod gidecek. O kodları kaydedersiniz. Yaklaşık dört beş dakika sürmüyor. MemeFi'ye giriyorsunuz. Bakın şu ekranda ben görselini de atacağım. Wallet'a geldiniz. Şu ekranda total balans aşağıda sıfır yazıyor. Gönderdikten sonra burada yaklaşık seksen centlik bir dolarlık şeyiniz olacak. Ethereum'unuz olacak. Şu an için yapmamız gereken bu. İlerleyen zamanlarda yoğunluk olur. Hani şimdiden bunu yapabilirsiniz. Ee, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoları, bu tarz airdropları kaçırmamak için kesinlikle aşağıya bırakmış olduğum Telegram kanalından üye olabilirsiniz. Aynı zamanda O K X T R ve O K X Global e, referans linklerimi de e, aşağıya bıraktım. E, o linklerden üye olabilirsiniz ki O K X'te birçok avantaj var. Hatta birçok arkadaşım bedavadan Notcoin aldı ki bunların etkinlikleri vesaire bu bilgilendirmelerin tamamını da ben Telegram kanalımda yapıyorum. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya beğenir, like atar, yorum yaparsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın.